Cenab-ı Hak ne kalabalıklar bizi kurtarır ne de kalabalıkların içerisinde kendimizi kaybedebiliriz. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةً. O gün hepiniz gelirsiniz, aranızda hiç kimse geri saklı kalamaz. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا. O gün hepiniz tek tek gelirsiniz. كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk defasında biz sizi yarattığımız gibi nasıl? Furada, tek tek, fert fert demek. Bir bir huzura gelirsiniz. Tek tek çıkarsınız. O yüzden ilk sorumuz şu. Hani benim durumum ne? Gerçekten kendimi kurtarabiliyor muyum? İlk önce kendini kurtarma esası. Uçaklarda söylüyorlar ya, önce kendiniz maskeyi takın diye, sonra sevdiklerinizin maskelerini takarsınız diye. Onun gibi bir şey. Önce kendimi kurtarabiliyor muyum? Cenab-ı Hak da Resulüne bile dedi ki فَقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ لَا تُكَلَّفُ اِلَّا نَفْسَكَ. Sen varıp Allah yolunda cihad et, savaş, kıtal et, لَا تُكَلَّفُ اِلَّا نَفْسَكَ. Kendinden başkasından sorumlu değilsin. Gelmezlerse gelmezler. Ama sen üzerine düşeni yap. Cenab-ı Hakk'ın Resulüne bile böyle dedi. Bize dönüp aleykum enfusakum, kendinizden sorumlusunuz. La yadurrukum men dalla izahtedeytum. Başkaları dalalete gitmiş, size bir ziyanı yok. Siz hidayete tutundunuz mu? Siz gerekeni, üzerinize düşeni yaptınız mı? Siz kendi sorumluluğunuzu yaşadınız mı? Öz benliğimize dair kendi durumumuz. Ben ne durumdayım? Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle ile kul arasındaki bu ilişkiyi Kur'an-ı Kerim'de muazzam yakın bir ilişki olarak tarif ediyor. Hani ben size bir şeyler söyleyeceğim, sonra siz de bana ya hocam nerede gidelim diyeceksiniz. Ben de sizi bir dağın tepesine götürüp orada bir yer göstereceğim. İşte burada günün bilmem şu saniyesinde yukarıdan şöyle bir şey, böyle bir şey yok. Cenab-ı Hak uzaklarda şöyle bir yerde de değil. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Sadece dönüp farkına varmamız ve Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz, irtibatı başlatmamız gereken bir süreçten bahsediyorum. Kul Cenab-ı Hak'la bu anlamda çok yakın bir ilişki içerisinde. Dedi ki Allah Azze ve Celle وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona şah damarından daha yakınız.
Kişi kendi içerisinde kendisiyle konuşurken bile Cenab-ı Hak dedi ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, İnsanı biz yarattık. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Kendisiyle ne konuşuyor? Elbette biliyoruz. Kesinlikle biliyoruz. Biz yarattık. Nasıl bilmeyelim? Biz yarattık. Kendisiyle ne konuştuğunu da biliyoruz. Bizi yaratanın kendimizle ne konuştuğumuzu da bildiği, bizimle beraber olduğu bir hayatı yaşıyoruz. Ve Allah Azze ve Celle'nin bu maiyetini, bizimle olan beraberliğini bilerek bu bilinç üzere yaşayanlarımız çok az. Onlar online gibiler. Yani gökten bakınca, melekut aleminden bakınca, melekler tarafından bakınca eğer insanlar online ve offline diye iki türlü olsa, online olanlar canlı demek. Yaradan'ın bilincinde, Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle beraber olduğunun farkında, iyi günde ve kötü günde bu bilinçte olanlar böyle yeşil yeşil yansa, online olan bunlar çok azlar. Çokları nasıl? Çokları offline yaşıyor. Biz öyle değiliz de dışarıdakiler gibi konuştuğuma bakmayın. Çoğumuz offline yaşıyoruz. En çok da bunu ben kendim sorguluyorum. Bir düşünce geliştirdiğimde o düşüncemi tam da tamamlamak üzereyken şöyle hemen birdenbire dışa çekilip düşüncemi ekrana vurup ya ben bu kadar şeyi nasıl düşündüm? Bu Allahsız bir düşünce. Bu düşünce denklemlerimin içerisinde Cenab-ı Hak yok. Ben iki saattir bu mevzuyu düşünüyorum. Halbuki Cenab-ı Hakk'ı düşünce denkleminin içine alır almaz çöktü o düşüncelerimin tamamı. Allah'ın maiyetinde Cenab-ı Hakk'ın ve huve ma'akum, o sizinle beraber. Her nerede olursanız olun ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir bilincinde olabilmek ve bu bilinç üzere yaşayabilmek.